Yap abi, tablonu çek, resmini çek, koy tablona. Yani resmini direkt çek koy yani. Harbiden çok güzel ortam arkadaşlar. Ee, Toygar hoş geldin. Gök, son gökü al bakalım kayda. Toygar hoş geldin kardeşim. Birisi viski getirecekti, biri rakı getirecekti. Nerede kaldı bu rakılar, nerede kaldı bu viskiler ya? Harbi kuruduk, kavanozda kola içiyoruz ya. beş kavanoz kola yüz lira. <laughs> Evet, C R Event'ı başladı arkadaşlar.
Fenomen Türkçe Rap.
Evet, başladı da bu tekrar kapatılacak büyük ihtimal. Monster Name diyor ama ne e, hediye veriyor bilmiyorum ben de şu anda. Ha, yüz tane e, hunt diyor. E, random mana pot, H P pot veriyor da. Ben buna ilk defa denk geldim. İçeriğini bilmiyorum arkadaşlar. Yani yüz tane adam kesecekmişsiniz. Evet, kapatıldı tekrar.
Arkadaşlar Mageler pusuyu kurdu.
Tamam. Yollayayım. Rakıyı kavanozla iç.
Asaslar da geliyor.
Kat, Katil Zeus hoş geldin kardeşim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. E, kilinizi alıyorsunuz. Kilinizi aldıktan sonra bir adet random change item alıyorsun. Mana pot alıyorsun. H P pot alıyorsun güzel kardeşim.
Bu C R görevi arkadaşlar. yirmi beş tane kill almanız lazım.
Evet.
Evet.
Başladı arkadaşlar. C R event'ımız da başladı.
Başladı. Oh, başladı arkadaşlar.
Şöyle ben arkadaşın içine gireyim. Şuradan da çekilişi yapalım arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ekranı da veriyorum. Hop gönderdim. sıfır altı sıfır altı A, Raiden, Ruben J, Umut, Hope bir, Masta Sinista, Sensiye.
Çekilişten çekiliş. Hayırlı olsun kardeşlerim.
Evet, bu arkadaşlar bizden birer adet otolut kazandı. Seriden nicklerinizi yazın arkadaşlar. Seriden nicklerinizi yazıyorsunuz. Beyler sıfır altı sıfır altı A, Raiden, Ruben J, Umut Hope bir, Masta Sinista, Sensiye.
Aşağı bırakın linkleri. Aynen öyle. Arkadaşlar YourKO videoları çekiyorum. Kanalıma abone olun.
Evet, seriden oyun içindeki nicklerinizi yazın arkadaşlar. Oley, aldım seni. Nickini aldım kardeşim. Ole, Oley mi nickin? Tamam.
Onu da yaz. Aynen.
Senin nickini aldık. Ee, ha Oley'miş.
Umut mu var?
Adam nicki farklıymış. Oley yazmış.
Olur öyle. Olur öyle kanki, boşver.
Lan ben de adamın nicki Oley diye şey yapıyorum.
Ya boşver ya, ne yapacaksın kanki?
Aldım kardeşim seni de Polygon.
Onu da aldık.
Tamam. Aldım.
Adamsın.
Evet. E, sıfır altı sıfır altı Raiden, Rubijen, Umut Hopa bir, Masta Sinista Sensiye.
Bu arkadaşları tebrik ediyorum.
Umut seni de aldım kardeşim. Tamam, aldım aldım. Ee, sıfır altı aldım nickini.
Tamam. Tamam kanki, bir şey demedim ki.
Em, evet diğer arkadaşlar neredesiniz kardeşlerim? Biraz önce hadi bir şey yapın, seriden nicklerinizi verin. Furkan seni de aldım kardeş.
Bir kişi kaldı herhalde, onu da alalım. Bunlar şimdi arkadaşlar çekilişten hediye kazandı beş kişi.
Tamam, üç dört son bir kişi kaldı. Kim kaldı? Raiden kaldı. Raiden yazdın mı? Burada mısın Raiden? Başka çekiliş olacak tabii kardeşim. Çekilişsiz yayın ne olur?
Arkadaşlar
Biz her gün çekiliş yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin.
Knight Online'daki Sirius ve Altar'ı geçtik.
Full full çekiliş yapacağız. Size yedireceğim güzel şeyler.
Sirius ve Altar'ı geçti. Sirius ve Altar'ı geçti YourKO.
Leon Sol, bak farklı şeyin ne yazıyorsun? Aydın ne yazıyorsun kardeşim? Raiden ne yaz?
on K abonemiz var. on K aboneyi de geçtik.
on Dexter. Vallahi iyi vurdular ha.
Demir Yusuf. Ha.
Abi şuranın güzelliğine bir bakar mısınız beyler?
Aynen öyle ya. Şuna bak. Reis ya.
Ekspre çekilişi yapar mısın? Yaparız Furkancığım.
Seni mi kıracağız?
Yaparız tabii ki de yaparız.
Furkan. Ha Furkan.
Hmm.
Oo, ırklar geliyor. Irklar geliyor.
X Premium çekilişi bakalım.
Dal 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 dal.
Ee, Moria Bey. Burada mısın? Duyuyor musun beni Moria Bey?
Moria sen de nickini yaz aşağıdan abicim.
Emre abi D C Pre çekelim artık be.
Oo, ırka bak ırka.
Arkadaşlar, e, elimde D C Pre yok. Niobe teşekkür ediyorum. E, Moria'cığım D şey var mı? X Premium var mı elimizde? Varsa bir arkadaşlar X Premium istiyor. İki tane çekelim, iki üç tane.
Knight Online'daki Altar'la Sirius'u geçtik arkadaşlar.
Kardeşlerime iyilik olsun.
Geçtik. Abone sayımız çok. Aman abone diyorum ya. User sayımız çok.
sekiz item basılmaz. Kapalı şu anda sekiz item basmak. E, Hard Rock'cum. Şu anda kapalı güzel kardeşim.
Sizleri de buraya bekliyoruz. Yurko'ya bekliyoruz arkadaşlar. Sirius'ta Altar'da oynayan arkadaşlar.
Evet, ünlem D C, ünlem F B yazarak arkadaşlar.
Gerçek oyuncu görün.
Facebook, Discord adresimiz. Ondan sonra vesaire bunlara ulaşabilirsiniz, haberiniz olsun.
A- aynen Facebook adresimiz de var. YourKO.
Bugün abonelik çekilişleri birkaç gün içinde başlayacak arkadaşlar.
Oradan görürsünüz.
Abone olun, bakın kanala abone olun arkadaşlar.
Aynen.
Abonelik çekilişlerinden faydalanın.
C S N abone olun.
Tamam, bakıyorum şöyle. Ee, yok.
Yurko'nun güzel videolarını Emre Bey ile birlikte paylaşacağız sizle. Emre Reis'le, Yusuf'la.
Tamam. Okey.
Tamam kanki.
Bro yayıncı olsam izlerim net. Teşekkür ediyorum kardeşim. Sağ olasın.
Eyvallah. O adamlar nasıl ölüyor görüyor musun?
Emre dün bugün el, vallahi katil, helal olsun kardeşim. Bak premiumsuz elli dokuz olmuşsun, helal olsun canım benim. Evet arkadaşımız yazmadı.
Kanka ben altmış dört oldum.
Şöyle ben bir tane daha çekiyorum. Tıklayıcı bir. Burada mısın? Tıklayıcı bir. Buradaysan güzel kardeşim.
O yoktu herhalde ya. Bilmiyorum ki kanki.
Bu arada beş tane X Premium çekilişi yapacağız. Yok beş mi? Ha tamam, iki tane okey.
İki tane yap ya, yeter ya.
Oğlum iki tane yapacağız, adamlar küfür eder bize ya. İlerler ki iki tane ne YourKo'ya hiç yakışıyor mu derler.
Aynen küfür ederler. <laughs> Çok az diye ya.
Vallahi söylerler yani.
Aynen aynen doğru diyorsun kanki. <laughs> Beş tane yap o zaman ya.
Moria Bey. <laughs> Tıklayıcı nickini yaz. Oyun içindeki nickini yaz güzel kardeşim.
E, X Premium göndereceğiz.
Seriden nickini yaz.
Nickini yaz.
İkini yaz, nickini.
Yani ben sizleri seviyorum arkadaşlar. Sizleri asla üzmeyin, üzmem yani.
Biz de seni seviyoruz kardeşim ya.
E, Toscano. Tamam. Nickini aldım kardeşim. Toscano.
Arkadaşlar Knight Online'daki Sirius ve Altar'ı geçtik, geçtik.
Toscano. Okey. E, şöyle yapalım. Moria Bey. E, bunları sana zahmet gönderebilir misin hemen?
Hediyeleri de gönderdik.
Hemen sana zahmet gönderebilirsen arkadaşlarımızı bekletmeyelim yayın sonuna kadar.
Oraya gönder.
Arkadaşlarımız ihtiyaçlarını gidersin, otoluklarını kullansınlar rahat rahat.
Aynen öyle.
Abi vallahi tablo şuraya bir bak.
Aynen öyle.
Val bu nedir böyle ya?
Bak bak şu tabloya bak lan bir. Bir kere bak da gözünü aç da bir bak.
Ya abicim gerçekten biz bu işi başarmışız arkadaşlar sizlerle beraber.
Altar'ı Altar'ı Sirius'u geçtik yavru.
Hep beraber başardık arkadaşlar. Emin olun G B satış, item satış, e, serbest olduğu zaman win to win hesabından cidden paralarınızı var ya böyle tatlı tatlı yiyeceksiniz yani.
Aynen öyle. Irk kaldırıyoruz. Şu tabloya bakın bir arkadaşlar. Knight Online'daki Altar ve Sirius'u geçtik ya. Hemen YourKO'yu indirin.
Ee, bir dakika, bir saniye şöyle yapalım.
Siz de gelin aramıza.
Şöyle şöyle şöyle, nerede o? Otolut otolut otolut.
Kanalımıza abone olup destek verin, like atın arkadaşlar.
Şuradan.
Sizleri seviyoruz.
Ee,
Efsane ya. Şu şu kadar oyuncu Knight Online'da Sirius'la Altar'ın toplamında yok.
yani buna emin olun arkadaşlar. Dün gördüğüm pazartesi için... Ee, Jugo. O halledilmiş kardeşim. Kanka server'ın ayarları makrosunu ben, benden aldı. Aynen öyle. Merak ettim. Join skip diyor.
Oo, şu kalabalığa bak ya.
Vallahi Rionli patlayabilir, bilemiyorum.
<laughs> Nasıl oldu magalere bak la. <laughs> Ne adam.
Ee, ırk değişimine ne? Arkadaşlar yeni hesap açtım ama direkt Karus ırkında açtı. Irk değişimi nereden yapacağım?
Bak bak yan yaptılar.
Kardeşim geliyorsun. Bak Maradon'dan ırk değişimi yapabilirsin.
Arkadaşlar ben çıkmak zorundayım.
Bak geldin.
Kanalıma abone olun. Like atın. Kendinize iyi bakın.
Buradasın.
Görüşürüz.
Buradan